Sivas Ekspres Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih 22 Nisan 2024. Ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Sivas'ta bulunan Ulugöl, bölgeye gelen ziyaretçilerin çöplerini atması sebebiyle adeta katlediliyor. Kirlilik nedeniyle balık popülasyonu da giderek azalırken büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalan göl için yetkililerin harekete geçmesi bekleniyor. Sivas İl Genel Meclisi Başkanlığı'na seçilen AK Partili Mehmet Şarkışla, tebrik için çiçek yerine Tarihi Paşa Camii Vakfı'na bağış yapılmasını istedi. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Şarkışla Belediye Başkanı Kasım Gültekin, makamını Şehit Doğan Kaya İlkokulu öğrencisi Merve Sena Öztürk'e devretti. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi kampüsünde yer alan ve öğrencilerin son zamanlarda uğrak yerlerinden biri haline gelen 10.000 kişilik kız yurdu karşısında bulunan büfelerin olduğu bölgede kısa bir süre önce güvenlik çalışanı değiştirildi. Yeni görevlendirilen güvenlik çalışanının ise göreve başlamaması tepki çekiyor. Koyulhisar İlçe Emniyet Amirliği ekipleri bir iş yerinde kumar oynatıldığı ihbarı üzerine harekete geçti. Ekipler tarafından düzenlenen operasyonda kumar oynayanlar suçüstü yakalandı. İş yeri hakkında adli ve idari işlemler başlatıldı. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.